Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte e, tamircideyiz. Traktör tamircisinde traktörlerimizi tamir etmeye geldik. Bu da bizim küçük traktörümüz. Ee, arkadaşlar traktörümüzde şöyle bir şey vardı. Hidrolik kaldırmıyordu. Yüksek ağırlıklarını. Yüksek ağırlıkları bırakın üç yüz kiloyu bile kaldırmaz oldu. Burada da diğerleri bakım falan yaptırıyoruz arkadaşlar. Ee, inşallah iyi olacaklar. Şöyle göstereyim. Bugün de bayağı bir yağış var. Kısa bir video çekeyim dedim. Ee, Reyhanlı Traktör Sanayisi burası. Traktör sanayisi diyorum. Sanayi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da özel servis Mehmet Akar, Mehmet Akar'ın yeri arkadaşlar. Güzel yer yani. Ee, çok kişi buraya getiriyor zaten. İçeride de traktörler var. Yağ doldurmuş mu? Evet arkadaşlar, burada da bizim jipimiz var zaten. Ee, traktörleri buraya getirdik. Hem bakımını hem de bir tanesini hidroliği kalkmadığı için bir uğraşma var. İnşallah bugün halleder. Ee, gideriz zaten. Oldu burada üç gün arkadaşlar. üç gündür traktörlerimiz burada. Büyük nev olan zaten evde arkadaşlar. Arkadaşlar hastalandım, o yüzden sesim tam olarak gelmiyor. Ustanın yeri burası, Mehmet Akar'ın yeri. Baya güzel bir yer. Dükkanı da baya bir geniş. Arkadaşlar burada da bizim traktörün kabinsizi var. New Holland. Yine onun da bir tamiri var. Ben de bilmiyorum bizim olmadığı için. Evet arkadaşlar, traktörün içinden çıkan dişliler arkadaşlar bunlar. Ee, görüyorsunuz dişliler yenmiş yani. O yüzden ee, bazı sıkıntıları vardı. Küçük dişler. Bunlar hepsini değiştirdik arkadaşlar. Usta değiştirdi bunların hepsini. Yenisini getirdik. Parçalar biraz pahalı. Değişen parçalar şunlar arkadaşlar. Bu küçüğü. Bu küçüklerden üç tanesi değişti. Bir de bu gördüğünüz gibi zaten yenmiş. Ellerimde yağ olacak şimdi. Şurada arkadaşlar bu dişler de ölmüş neredeyse. Aynı şu şekilde. Bu yüzden hidrolik kaldırmıyor. Ee, balatayı da değiştirdik arkadaşlar. Balata da yanmış. Açmak için de bu malzemeler kullanılmış arkadaşlar. Bunların çoğunu ben kullanmayı biliyorum zaten. Evet arkadaşlar, usta da burada uğraşıyor işte. Malzemeler falan. Evet arkadaşlar, biz de sanayide sıcak bir çay içelim şu anda. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırmak zorundayım. Ee, okula gideceğim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.